Saygıdeğer dava arkadaşlarım, Yüce Türk milleti. Bugün arkadaşlarım bana sosyal medyadan haberler ve birkaç video getirdiler. Videonun birinde daha 1993'te Milliyetçi Çalışma Partisi'nden ayrılıp Büyük Birliği kurarken bizimle beraber hareket eden, daha sonra kurduğumuz Gündüz Gazetesi'nde ortağım bulunan bir arkadaş. Benimle ilgili gerçekten tam anlamıyla fiyasko ve insanlık ve vicdanla sığmayan bir takım hakaretlerde ve iftiralarda bulunmuş. Neredeyse bizi ülkücü bile saymamış. İçeride kitap yazmamışım. Yok bilmem neler yapmışım. Yok bilmem neler etmişim. Aslı astarı olmayan ve gerçekten de insana da yakışmayan, ben size siyaseten söz söylüyorum. Sizi kendiniz olmaya davet etmiştim. Bir başkasının yanında asker olmayın dedim. Kurt sürüsü kurt sürüsüyle buluşur dedim. Siz gittiniz başka biriyle buluşup başka birisini methiye ettiniz. İktidarın yanında esas duruşa geçtiniz. Ben sizi elbette ki eleştireceğim ve yanlışlarınızı yüzünüze haykıracağım. Bana yanlışımı yüzüme haykırmak yerine 50 sene öncesine gidip hiç aslı astarı olmayan, güya beni toplumda zor durumda bırakacaklarına inanan, kendini bilmez, ne idüğü belirsiz bazı insanların sözleriyle hareket edip bana laf söyleyecekler. Hadi oradan, hadi oradan. Bu eller var ya, bu eller, bu eller hiç mi hiç kire de bulaşmadı, harama da bulaşmadı. Sizin atacağınız çamur var ya, Muhsin Başkan ifadesiyle söylüyorum. Bu alınlarda yer tutmaz. Tutmaz. Evet, bu kadar sizi delirtecek demek ki sözlerimiz yerini bulmuş. Biz hakikati söylemeye devam edeceğiz. Niçin siyaset yapıyoruz biz? Her şeyi göze alarak çıktık biz bu yola. Her şeyi ama. Ben Türkiye'de siyasetin ne kadar zor olduğunu, ne kadar kötü olduğunu, siyasetin ne kadar kirli olduğunu haykırıp duruyorum. Evet, kirli siyaset işte böyle kirli siyasetçiler ortaya çıkarıyor. Söyleyecek sözü yok, bana hakaret ediyor, bana iftira ediyor. Tutmaz. Benim ülkücülüğümü sen tartamazsın, milliyetçiliğimi de tartamazsın. Senin kalibren de yetmez, senin gücün de yetmez, senin ahvalin de yetmez. Aklını başına sen al. Aklını başına sen al. Buradan sesleniyorum. Telefonda da söyledim sana. Bu haberi duyduğumda telefonda da söyledim sana.
Sana dedim ki senin hangi akılla bunu söylüyorsun? E ne efendim neymiş? Devlet Bahçeli'ye söz söylemişim ve onu eleştirmişim. Allah Allah, bu iş mi ya? Siz kutsalınız mı sizin? Veya bir başka siyasi lider bu ülke eleştirilmemek için mi gelmiş? O zaman meydanı size bırakalım. Her şey sizin olsun, güllük gülistanlık. Biz de seyredelim, öyle mi? Biz bu ülkeye canımızı adadık. Biz bu ülkeye ömrümüzü adadık. Bu ülkedeki insanların onurlu ve şerefli yaşaması için, borçsuz yaşaması için, haysiyetli yaşaması için, el açmadan yaşaması için, çocuklarını dışarıya göndermemeleri için, bu ülkede üretim olması için, kalkınma olması için, bu ülkenin bağımsız olması için bir siyaset yapıyoruz, bir mücadelenin içerisindeyiz. Sizin gibi insanların bizi bu mücadeleden caydırma şansları var mı? Elbette yok. Sizi iftiralarınızla boğacağız. İftiralarınız bizde yer tutmaz. Ben tek tek cevap verecek değilim. Bizi kitaplarımla, yazılarımla, mücadelemle ülkücü olmuş milyonlarca insan var. Evet. Sen B, C blokta, D blokta sarayda yaşarken A blokta işkence gören biziz. A blokta o dönem 78, 77, 76, 75 dönemde yaşayan ülkücülere git sor. Mücadeleyi kim vermiş, kimler vermiş, vermemiş. Öyle tatlı su balığı gibi ortaya çıkıp efendilerin sözcülüğünü yapmayın. Kendiniz olun, kendiniz. Bir başkasının yanında, bir başka partinin yanında şakşakçı olmak yerine kendiniz olun dedim. Bunda ne var? Hala da söylüyorum. Kendiniz olun. Niye kurdunuz partiyi? Bir başkasının yanında duracaksanız, bir başkasını şakşaklayacaksanız, bir başkası daha iyiyse, bulunmaz Hint kumaşıysa varlığınız neden? Söylediğimiz bu. Değerli kardeşlerim, dava arkadaşlarım, yüce Türk milleti. İşte bu soysuz siyasete, işte bu iftiracı siyasete, işte bu kendini bilmezlere karşı daha da bilinçlenip, daha da bilenip mücadele devam etmemiz, kirli siyasetten Türkiye'yi, kirli siyasetçilerden Türkiye'yi kurtarmamız lazım. Kurtuluşun yolu bu. Onun için ne kadar haklı olduğumuz bir kez daha ortaya çıktı. Hepinize saygılar sunuyorum.